Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yılbaşına özel bir makyaj yapacağız. Bu makyajı iva Güzellik ve İçerik Üreticileri grubuyla ortak bir çalışma üzerine yapmaya karar verdik. Umarım beğenirsiniz. Hiç uzatmadan ben makyajıma geçmek istiyorum. İlk önce saçlarımı bir toka yardımıyla kenara alıyorum. Yüzümü daha önceden nemlendirdim. Yüzüme sürmüş olduğum fondötenimi nemli süngerimle beraber yayıyorum. Ve kızarıklık olduğunu düşündüğüm iyileşmeyen sivilcelerimin üzerine e, pastelin concealer'ını uygulayacağım. Biraz çenemin altına, çok az da alnıma geçeceğim. Bu makyaj aslında e, iki şekilde yorumlayacağım bu gece. Arkadaşlarıyla beraber yılbaşı gecesini sakin bir şekilde evde geçirmek isteyenler için çok doğal, çok nötr bir makyaj yapacağım. O gece dışarıda kutlamak isteyenler için ayrıca ikinci bir makyajım daha olacak. Yüzümü olduğu kadar kendi renginde bırakmaya çalışıyorum. Sadece kızarıklık ve işte sivilceleri nötrlemeye çalıştım. Ten makyajım aslında bitti. Üzerine tekrar pudrayla geçmeyeceğim. Çünkü kullandığım ürünler zaten çok yoğun olmadığından sabitlemeye gerek duymuyorum. Ayrıca bu makyajımda daha önce bir YouTuber'dan görmüş olduğum tekniği uygulayacağım. Daha önceden bu tekniği hiç uygulamadım. Umarım işe yarar. Islak mendili elime alıyorum ve şu şekilde renkler var elimde. Emy Wuu. Evet, bu uygulamayı ilk defa Emy Wuu yapmış. Ben de onun kanalında izlemiştim. Çok beğenmiştim. Kendisini buradan tekrardan çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok işime yarayan bir formül bulmuş. Daha sonra bir karıştırma fırçası alıyorum. Şu gri renginle. Açılı bir fırça alıyorum. Siyah farla göz diplerimi koyultacağım. Siyah bir kalemle gözümün iç kısmını çerçeveleyeceğim.
Evde arkadaşlarımla beraber kutlayacağım makyajda benim muhtemelen giyeceğim ev kıyafetim. Yine bu mavi gömleğim ve saçlarım da muhtemelen bu şekilde olur. Evde olacağım için çok fazla makyaj uygulamadım. Yüzümü sade bıraktım. Sadece gözlerime yoğunlaştım. Gözlerimde koyu bir mavi rengini kullandım ve gözlerim için çerçeveledim. Son olarak bu Avon'un e, Marvelous Mocha rengini kullanacağım. Evde arkadaşlarımla geçireceğim parti ya da kutlama için benim kullanacağım makyaj bu şekildeydi. Şimdi ise hemen bu makyajı biraz daha ağırlaştırıp özel bir gece için uygulayalım. Göz makyajım yine bu şekilde kalacak. Dudaklarımı çerçeveliyorum. Biraz dıştan. Daha sonra pastelin bu koyu bordo rujunu sürüyorum. Ve tabii ki daha parlak bir yüz için highlighter kullanıyorum. Çünkü dışarı çıktığım için biraz daha yüzümün parlamasını ve daha sağlıklı gözükmek istiyorum. Tombul bir fırçaya birazcık e, yine pastelin highlighter'ının çok az alıyorum şu şekilde. Ve yüzümün yüksek bölgelerini uyguluyorum. Üzerindeki kıyafet Millabay'dan. Linkini aşağıya koyarım. Eğer merak ederseniz oradan elbisenin detayını inceleyebilirsiniz. Ama umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Yılda umarım dilediğiniz her şey gönlünüzce olur. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.